Şu an videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an abone sayısı dört bin dört yüz altmış. Şöyle F beş atıyorum. Tekrardan kontrol edelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar abone sayısı dört bin sekiz yüz doksan oldu ve artış devam ediyor. Evet, şu an YouTube abone arttırma işlemlerini yapacağımız siteye de geldik arkadaşlar. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Oradan direkt giriş yapabilirsiniz. İyi tarafı kesinlikle bu siteye YouTube hesabınızla giriş yapmıyorsunuz veya şifrenizi girmiyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi hızlı üyelik bölümü var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduğunuz bilgilerle giriş yapıyorsunuz. Gönderimi yaparken de kanal linkiniz yetiyor. Evet, şu an siteye giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemizin aç-, sitemizin açılışına özel tüm servislerde yüzde elli indirim mevcuttur ve, e, bakiye bonusu da mevcuttur. Mesela bakiye yüklüyorsunuz, yüzde üç, e, daha fazladan bakiye geliyor. Böyle bir şey. Burada gördüğünüz gibi canlı destek de aktif. Ne sorun yaşarsanız buradan belirtebiliyorsunuz. Ve burada da açılışa özel dünyanın en ucuz servisleri diye kategori hazırlanmış. bin adet Instagram izlenmesini bile sadece sekiz kuruşa alabiliyorsunuz. Ve diğer şeyler. Bizim amacımız YouTube olduğu için şu an YouTube'u göstereceğim. İlk olarak ücretsiz ve şifresiz bir şekilde YouTube abone hilesi yapmak istiyorsanız bunu en alta indirip üyelerimize özel ücretsiz hizmetleri seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada da ücretsiz YouTube bot abone var. Gördüğünüz gibi sıfır T L sıfır kuruş istiyor bin adet başına. Sipariş oluşturuyorsunuz. Tamamlandıktan sonra yeniden sipariş girebiliyorsunuz. Burada da gördüğünüz gibi istediğiniz kadar takipçi atabilirsiniz. Sınır yok. Bir de burada da arkadaşlar YouTube abone kategorisi var. En sağlam abone de zaten bu kategorideki. Gördüğünüz gibi düşüş yok. Bu abonede kesinlikle düşüş olmuyor arkadaşlar ve garantili. Hem de kanalınızın etkileşimini de artırıyor. Çünkü videonuz izleniyor, abone öyle gönderim sağlanıyor bunda. Mesela bu kanalda deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi kanalın şu an arkadaşlar dört bin dört yüz altmış abonesi var. Evet, şu an kanalın linkini kopyaladım arkadaşlar. Linki girdik. Miktara da bin adet yazıyoruz. Gördüğünüz gibi sipariş oluştur dedik. Ve siparişimiz alındı. Bu kadar kolay işte arkadaşlar. Siparişin durumunu da siparişlerim kısmından takip edebiliyorsunuz. Mesela ben daha önce üç sipariş girmişim. üçü de tamamlanmış. Ve burada telafi butonu gözüküyor arkadaşlar. Düşüş yaşarsanız diye telafi et butonu oluyor. Ona basarak direkt telafi ediyorsunuz. Bu arada burada da bakiye ekle kısmı var. P T R güvencesiyle üç D güvenli ödeme yapabilirsiniz. İster I B A N ile göndererek, ister bankaya da kredi kartıyla. Şu an videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an abone sayısı dört bin dört yüz altmış. Şöyle F beş atıyorum. Tekrardan kontrol edelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar abone sayısı dört bin sekiz yüz doksan oldu ve artış devam ediyor arkadaşlar. Evet, buradan da hemen siparişler kısmını da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlangıç sayımız alınmış dört bin dört yüz altmış. E, miktarımız da bin adet. Burada kalan sayıda gözüküyor ve yükleniyor yazıyor. Yani gönderim sırasında anlamına geliyor. Sistem bu şekilde arkadaşlar. İster ücretsiz hizmeti kullanın en alt kategoride, ister bakiye ekleyip ücretli hizmeti kullanın. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.